on yedi Mayıs iki bin yirmi anaç damızlığımızı, Karpat anaç damızlığımızı jentere kapattık. E, jenter ana arı üretim sistemindeki bence e, en güzel ve en basit e, hadise. Ancak bu, tabii ki bu jenteri, bu e, pete bir yıl kadar oldu monteleyeli. E, işte ana arı alışması gerekiyor, arı alışması gerekiyor. Hala daha ana arı jenterin içinde hapis olunca e, çıkış yolu arıyor kendisine. E, bekliyoruz. E, bugün kapattık on yedisi itibariyle. E, üç dört gün sonra tekrar bir daha kontrol edeceğiz. E, İnşallah gözleri de zaten işçi arılar temizlemişti. Hatta bu ara kısma petek de örülmüştü. O petekleri ben temizledim. Ee, İnşallah e, güzel yumurtlar, düzenli yumurtlar, biz de buradan güzel analar üretebiliriz. E, tüm arıcı camiasına saygılar, sevgiler.